Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. Bugün sözünü verdiğimiz öğretici videoyu çekiyoruz. Şimdi Rainbow mantığından, nasıl oynanacağından bahsedeceğiz. Sırayla karakterlerin videosunu çekeceğiz. İşte haritaları bildiğimiz kadarıyla videosunu çekeceğiz. Şimdi arayüzden ufak tefek bahsedelim. Burada bir Battle Pass'imiz var. İşte şuradan pack'leri açabiliyorsunuz. Bir tane pack'im gelmiş. Burada karakter yükseltmeleri falan. Önemli değil. Şimdi buradan önce sesimizi bir kısalım. Bu arada oyun controller destekliyor. yüz yirmi F P S destekliyor normalde ama şu an benim tablette optimize değil. O yüzden şu an altmış F P S oynamak zorundayım. Ee, bir dakika sesi bir kısalım. Şöyle yapalım. Heh. Şunları bayağı kısalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada operatörlerimiz var. Ee, saldırı operatörlerimiz ve savunma operatörlerimiz. Bunlar belli bir e, parayla açılıyor. Şurada gördüğünüz sarı kart paralarıyla. İsterseniz de para yatırıp alabiliyorsunuz. Bunlar oynadıkça bu paralardan kazanıp operatörleri açabilirsiniz. Her operatörün kendine e, has bir tane özelliği bulunuyor. Mesela e, Termite'a baktığımız zaman rakiplerin duvarına yerleştirdiği bir tane bomba gibi bir şey var. E, bunu bu şekil koyuyorsun ve patlatıyorsun. Bu hem yakındaki rakibe hasar veriyor hem de orada rakibin güçlendirdiği duvarı delip geçiyor, patlatıyor. Atıyorum aynı şey e, Defenders Hero, yani savunma hero'larında baktığımız zaman Kapkan mesela duvarlara e, böyle bir tuzak kuruyor. Adam eğer onu kırmadan geçerse patlıyor ve bayağı vuruyor bu. Hemen izleyelim. Mesela Kapkan'ın da özelliği bu. Bu hero'ları çekeriz, sıkıntı değil. Oyun tıpkı Valorant ve C S gibi bomba kurma ve çözme e, olaylarından ibaret aslında. Bir taraf savunuyor, bir taraf saldırıyor. Savunan taraf işte duvarları güçlendiriyor, teller çekiyor yere. E, karakterlerin özelliklerini kullanıp tuzaklar kurabiliyor. Saldıran taraflar ise bomba kurmakla görevliler aslında. E, ona göre karakterler var. İşte duvarları patlatanlar var. İşte karşı rakibi arayıp bir tane karakter var. Mesela telefonla arıyor. Eğer karşı rakip o telefonu kapatmazsa yerini tespit edebiliyor gibi gibi gibi.
Bir sürü hero var. Bu hero'ları çekeriz. Sıkıntı olmaz. Hepsini sırayla göstermeye çalışırız. Bildiğimiz kadarıyla haritaları göstermeye çalışırız. Şimdi bilgisayar tarafından biraz farklı olarak burada harita, e, her karakterin loadout, e, silahlarını e, geliştirebiliyorsunuz. Tabi bu bilgisayar versiyonunda da var. E, ama bu oynadıkça açılıyor. Bilgisayarda da sanırsam bazıları oynadıkça açılıyor ama burada birkaç değişiklik var yani. Burada karaktere işte bir şeyleri buradan yükseltebiliyorsun falan. İşte karakter e, X P'si geliyor. Bu X P'lerle bunlar açılıyor. Oynadıkça oynadıkça. Böyle sırayla açılacak. Mesela bu kapalı. Bu kapalı. Bu oynadıkça şu X P'lerden gelecek. Ee, bu karakterlerin görevlerini yaptıkça burayı fullleyebiliyorsunuz, özelleştirmeleri. Bilgisayarda sanırsam böyle bir sistem yok. Bilgisayarda gene bayağı oynadım. yedi yüz saatim vardır rahat ama bayağı da oldu oynamayalı. Burada görevlerimiz var. Böyle bir arayüz yani. Oyun modlarına geldiğimiz zaman e, ikidir Battle Pass'e tıklıyorum, pardon. Burada Team Deathmatch var. İşte ölüm maçı. Burada işte limited modlar var. E, botlara karşı var. İşte direkt quick play dediğimiz direkt devam eden bu oyuna girme olayı var. Hiç ranked gibi değil, normal sıralı maç. Bir de ranked mod var. Başka bir mod şu anlık yok. Bir tane ranked mod girelim. E, bu arada biraz nefesimle alakalı bir problem var. Bundan dolayı konuşmam pek akıcı olmayabilir. Kusura bakmayın. Ama şunu söyleyeyim. Hani Rainbow meraklısı olanlar bu kanala abone olursa çok sevinirim. Çünkü bu oyun çıktığında kendimize ait bir kitlemiz olsun çok istiyorum ben. O yüzden hani turnuvalarımız olur, çekilişlerimiz olur. Kesinlikle onlara e, etkileşim vermek adına takip etmenizi isterim kendi açımdan. Burada mesela bak Char'ın şeyleri var. Aynı şekilde kostümlerini falan alabiliyorsun görevlerini yapıp. Şu an Silver birdeyiz. altı maç üst üste kazandık. Profil kısmında işte baktığın zaman işte bak seksen dört maç atmışım. yüz elli altı round kazanmışım. yüzde altmış win rate'im var. seksen dört maçın on dördünde M V P olmuş. iki yüz doksan kill almışım. İki tane, iki kere kaldırmışlar beni falan filan. Burada istatistikleriniz mevcut. Buradan Battle Pass'iniz var. Başka şu anlık bir şey diyemeyeceğim. Şimdi maç buldu.
Diğer site'da burada ya. Öyle açılmaz ya. Heh. Böyle açacaksın. Güzel side'ı korudu bizim çocuklar ya. Şuraya ben bir tane koyacağım. Buradan genelde atlıyorlar. Hatta buraya da bir tane koyalım. Diğer taraftan giriyorlar. Atlayacak. O kadar da rushlamana gerek. Arka arkaya durmayacaksın bacım. Yoksa şey yersin. Karbon yersin. Bir de eşi alalım. Eşi pikleyemiyoruz ya. Aldı bizden önceki çocuk. Mecbur Thatcher alacağız biz de ama. dört x almayalım. dört x iyi olmuyor. Drama köprüsü de Hasan.
Nardır Hasan. Darıldı. Bak önce drone'luyorsun işte kankam. Bu şekil. Rakibin yerini tespit ediyorsun. Kameraları te- tespit ediyorsun. Karşıda hangi hero'lar var onları tespit ediyorsun. Sonra saldırma evresi başlıyor, anladın mı? Ondan sonra ee, saldırma aşamasına geçiyorsun. Karşısı da savunuyor yani. Çok bir şey yok oyunun karmaşık bir tarafı. Bak böyle kameraları kıracağım. Kameralardan seni seyredip yerini tespit edebilirler. O yüzden site'a girmeden önce mutlaka kameraları kıracaksın. O şekil giriş yapacaksın. Mesela şu Claymore diye geçiyor. Bunu kurduğun zaman site ele geçirince adam bunu kırmadan basar geçerse bu patlıyor. Bayağı hasar öldürüyor hatta direkt. Hasar vurmuyor. Direkt bitiriyor yani. Şimdi bir tane daha drone'layacağım. Ben bozucu var zaten. O karşıdaki hero'nun şeyi var. Kır orayı paşam. Bak o çar da kırıyor termite normalde de iki saat kırmıyor. Neden? Anlamadım. Çalışmıyor mu? Şey bozucu. Caveira varmış. Ödüm koptu ya. Adamın pingi varmış Allah'tan da vurdum. Orayı parçalayamadı. Galiba içeride bozucu var. Ya birinin daha gelmesi ihtimaline karşı şuraya bir Claymore koysam çok güzel olacak. Korkuyorum biri beni arkalar diye. Ama biz böyle parçalayamazsak sıkıntı yani. Kapkan varmış bak hiç bakmadım. E kimde? Kur baba ben korup. Ark bak görüyor musun? Kulaklıksız böyle oluyor işte. Adam arkadan çıkıveriyor. Oynadı.
Kulaklık farkına gitti oyun ya. Bir de Claymore koymuştum arkalar diye. Bak orayı kırmış herhalde. Oynadı Rainbow. Mobil. Rainbow Six Siege. Biyografide kanal var. Oradan gidebilirsiniz. İndirme linki, şey indirme videosuna. iOS'tan oynuyorum ben zaten. iPad'den oynuyorum. iPad Pro ikinci nesil ya. Şimdik. Bunlara birer tane atalım ya. Mesela bu çarda duvarlara, pencere kenarlarına, kapıların kenarlarına böyle şeyler kuruyor. Tuzaklar kuruyor. Mesela böyle reinforce çekebiliyorsunuz duvarlara. Bak, özel karakterler buraları patlatabiliyor. Onun dışında kimse patlatamıyor bombalarla falan. Burayı ne yapmışlar böyle ya? Böyle de olmadı yani. Buraya da koyalım da. Bura biraz gereksiz koyduk buraya. Olsun, sıkıntı değil. Buraya da koyalım. Şöyle lazerini görmemesi lazım aslında herifin ama. Yapacak bir şey yok artık. Bak bir ses duydum. Şurayı kırdılar galiba. Evet. Burayı kırdılar. Bizimki smoke attı. Smoke diye bir karakter yani. Özelliği onun da. Free fire attım. Gösterse buradan kesebilirim aslında. Aslında şöyle bir flash atayım da oradan gelmesin herif ya. Anladın mı? Oradan biri gelirse piklemesin. Buradan gelmeyecekler sanki ya. Gözü korktu onların onların. Bu çocuk zaten çok uğraştı oralarda ya ölmek için.
Güzel. Bizim elemanı kaldıralım ya. Görev vardı biliyor musun? O görevi tamamlayalım. Karakterlerin görevlerini tamamlayarak karakterlerinizi geliştirebilirsiniz. Karakter geliştirince de şey oluyor işte, silah eklenti, her karakterin kendine özel silahları var ve o silahların eklentileri var, onları açabiliyorsunuz. Veya işte bazı karakterlere skinler mikinler veriyorlar, onları açabiliyorsunuz falan filan. <clears throat> Her karakterin kendine göre silahı da var. Bazı karakterler aynı silahı kullanıyor. Bazıları kendine özel, özel silahlar kullanıyor. Ne alaka? Ondan sonra başka neyden bahsedeyim? Başka da bir şeyden bahsedemiyorum aklıma gelen ya. Kameralar var işte, onları kırıyoruz. Oyun Valorant, C S gibi aynı mantık. Bomba kurup şey çöz, işte onu savunma çözme olayından ibaret. Bak bu da mesela Bandit'ti. Bu duvarları güçlendiriyor ya. Onlara elektrik çekiyor. Onları elektrik çektiği zaman patlatamıyorsun duvarları. O elektrikleri yok etmen lazım. Thatcher gibi karakterler var. Bomba atıyor, elektrikleri e, diskalifiye ediyor. Mesela o çarlardan almak lazım counter pick olarak. Mesela bak kamera bir. Kameraların yerlerini zaten oynadıkça insan ezberliyor. Buradan güm güm gitmeye gerek yok. Orada bir bandit gördüm ben. O pusacak muhtemelen. Muhtemelen değil, kesin pusacak yani. Başka çare şey yok. Evet. Mesela bak o kırdığım şey Mute'un, bak drone'umu attım şimdi onu kırdıktan sonra. Drone'um bozucuya uğramayacak artık. Onu kırmasaydım mesela bozucu drone sokamayacaktım. Bozucuya girecekti. Bak bunlar bozucu hep. Mesela bak hemen buradan adamın yerini tespit ediyoruz.
O duvarın arkasında sandım ya, kötü oldu. Bilgisayarda paralı ya. Bak bu da Caveira mesela. Adama bu şekilde bitiriş atarsa takım arkadaşlarımızın yerini görebiliyor. Önce bayıltıyor Caveira. O şekil öldürürse eğer. Ben duvara ateş ettim bile. Duvarın arkasında diye düşündüm. Değilmiş. Bazı duvarlar mermi geçiriyor. Mesela iyi bir örnek oldu o da. <clears throat> Sağdan geliyor. Ya ses kasmak çok önemli. yüzde sekseni ses oyunun. Sesten dönüyor her şey. Ping sorunu var, evet. Bayağı ping sorunu var. Bende de var. Bak bu arkadaşta da var. Çok geç tepki veriyor. Benden daha büyük bir sorun herhalde bunun pingi. Lazer görünüyor. Lazer sıkıntı, kullanmayın. P C'de daha iyi kanka. Şöyle düşün yani, bu mobile uyarlanmış hali. Ya bilgisayardaki tabii daha geniş ça-, şey, grafikleri grafikleri daha iyi canım. Yani birbiriyle karşılaştırmak pek doğru olmaz. YouTube kanalım var biyografide, oradan bakabilirsin nasıl indirdiğimi. Şimdi gene Frost alalım mı ya? Frost alalım, hem silahımız güzel Frost'ta. Bu round kritik round. Kazanan oyunu kazanıyor. üç yapan kazanıyor. Kanka Akif, bilgisayar tavsiye ed-, çok oynadım. bin saat oynamışımdır rahat. Ama tavsiye etmiyorum ya. Kafayı, kafayı yersin. İnanılmaz profesyonel oynuyorlar. Yani insanların bu, bu oyunun kitlesi o kadar şey ki yani uzun süre oynamışlar herhalde. Anlatılmaz yaşanır. Buraya koymayalım yani. Şu. Ayak uyduramazsın. Yani iki üç bin saat oynarsan anca onlara ayak uydurabilirsin. O da biraz zor. iki üç bin saat bu oyun nasıl oynayacaksın? Gerçek hayatta şey olsan, özel harekatçı olsan muhtemelen daha erken olursun. Burada bir tane hainlik yapacağım sevgili sayın seyirciler. Bu dronları kırın böyle. Ben böyle pusacağım abi. Buradan gelecek zaten. Buradan direkt indireceğim. Normalde binaların dışına çıktığınızda görünüyorsunuz. Ama bura binanın dışı sayılmıyor. O yüzden çok iyi. Bizim herif de buralarda. Takılma ama git ya, ben takılayım burada.
Bak orada düştü galiba. Evet, bayıldı o. Bizim arkadaşın smoke'a vardı. Muhtemelen burada çıktığım an yatacağım aşağıya. Bak şu an görünüyorum. Bak göründüm, dışarı çıktım ya. Mesela o da bayıldı. Flash yedim. Öleceğim galiba. <laughs> dört kişiyi ke- kestim burada. Olaya gel- gelir misin ya? Ben çıkacağım buradan görünsem de. O onu kaldırmış pardon. üç kişiyi kesmiş oldum. Bir kişi de Frost'a bastı. G G V P diyoruz yani. Ya bahsedebileceğim bunlar. Güzel bir oyun geçmedi ama en azından oyunun mantığını anlatmış oldum size. YouTube'a her zaman video atacağım zaten. Oradan takipte olursunuz buradan. TikTok'ta her akşam yayındayım her gün. Bizim M V P Bandit seçilmiş. Kaç hasar vurmuş ya eleman. Biz ya etkili olamadık bu oyun. Güzel oynayamadım ya, yalan yok. Sonraki hamlelerim güzeldi ama. Yani aramızda da çok da fark yok. altı yüz hasar fazla vurmuş. Adam pil atmış zaten. Aleykümselam Can. Ben çıkıyordum şimdi tam da. Kanka bir yarım saat sonra gene yayın açacağım zaten. Hadi Allah'a emanet olun.